Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yaban mersinli muzlu yulaf kurabiyesi yapıyoruz. Evet, malzemelerden başlayalım.
Biz önce
Elmayı böyle rendeledik ve pişirdik. Yani size gerekenler bir elma.
Bir de muzu önceden soydu.
Kırmızı elma. Muzu elma önceden püre haline getirdik. Tarçın, bir çay bardağı kuru erik veya normalde yaban mersini kullanıyorsunuz ama
Ya da şey tatlı şeyler ya.
tatlı bir tane, yani tat verecek tatlı bir tane kuru yemiş.
Koyun.
Bizde yaban mersini olmadığı için kuru erik. Yarım bardak bu fazla geliyor. Biz tek yarısı bu, şuraya kadarını dökeceğiz. Yani biraz kalacak. Çünkü yoksa çok yumuşak oluyor. Hindistan cevizi sütü. Evet, söylediğimiz gibi elmayı önceden biz rendeleyip pişirdik elma. Ve 2 bardak yulaf ezmesi. Bir de arkadaşlar 2 tane büyük kaşık. Evet arkadaşlar, ilk aşama olarak şöyle muzumuzun üstüne bütün her şeyi döküyoruz. Ve sıralaması önemli değil. Bunun tek yarısını koyacağız.
Yarın.
O önemli. Hadi. Hayır, çok değil. Yeter. Arkadaşlar şimdi bunları karıştırıyoruz.
Hepsini koyduk mu?
Evet. Sırası hiç önemli değil.
Çok güzel oldu.
Evet. İstediğiniz sıraya göre.
Merhaba. Çok güzel görünüyor. Çünkü ben eskiden kurabiyenin böyle şey karıştırırken nasıl olduğunu hatırlıyorum. Eskisi gibi oluyor yine.
Arkadaşlar sırası önemli değil dediğim gibi istediğiniz sırada dökün bunları.
Tat çok güzel tadı.
Evet.
Kaşığından alabilirsin.
Şöyle. Evet arkadaşlar, yeterince karıştırdık.
Bakma.
Bu arada arkadaşlar biraz daha karıştırdık. Arkadaşlar biz pişirme tepsimizin üstünü yağlı kağıtla kapladık. Söylemeyi unuttuk. Şimdi onun üstüne dizeceğiz.
Yeter mi?
Tamam.
Şöyle birbirlerine yakın olması önemli. Şöyle tadın ne eksik var. Arkadaşlar şöyle göstereyim bakın. Şöyle kaşıkla şöyle yuvarlak olacak şekilde biraz fazla koymuşum. Şöyle koyuyoruz ve bastırıyoruz. Birbirine yine değmemesi.
Bir şey olmaz biraz fazla koyması.
Evet, birbirine yine
Çünkü sadece fazla koyarsanız büyük olur o kadar yani.
ve böyle yuvarlak koyuyoruz ve üstüne basıyoruz.
Önemli değil.
Şöyle gösterelim. Bakın bu şekilde olacak. Böyle bütün yulafımızı bu şekilde koyacağız. Ve birbirlerine yapıştırmamak çok önemli. Çünkü yapışırsa yani bunlar şu an ıslak olduğu için pişirdikten sonra şöyle şey olamazlar. Birbirlerine yapışık çıkarlar ve olamaz. Şekilleri güzel olamaz. Ayrıca
Şekilleri illa yuvarlak olmasına gerek yok.
evet, yıldız da yapabilirsiniz veya direkt koyup, evet, veya direkt koyup şöyle yapınca ne şekil çıkarsa der diyebilirsiniz.
Kalıpla yapabilirsiniz mesela. Aynen.
Biz şimdi kolay yolu onu seçtik ama siz kalıpla da yapabilirsiniz. Ama genelde böyle yapılıyor arkadaşlar. Yani gerçek yapımında bu var. Şöyle. Şöyle birbirlerine yakın yapıyoruz ama birbirlerine değmeyecek şekilde, öyle diyeyim. Yani yer kalsın diye yakın yapmaya çalışıyoruz. Ama birbirlerine değmeyecek şekilde yakınlık yani. Öyle şey değil. Öyle. Ve yerlerini oynatmak da kolay olduğu için arkadaşlar.
Bir tane küçük koyayım.
Yok, biraz daha koyabilirsin. O kadar küçük olmasına gerek yok.
Bu kadar.
Evet.
Biraz daha sığar.
Dediğimiz gibi yapıştırmamak önemli.
Biz yapıştırmamak evet. O yüzden biz böyle 2 saattir çok koyamıyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu yüzden biraz uzun sürüyor. Son görün.
Ama hepsi olmayacak.
Hepsi olacak. Yer kalırsa.
Yer kalmadı o kadar. Ama yine de arkadaşlarımıza gösterelim.
Fırını açmasın anneciğim. Arkadaşlar şöyle gösterelim.
Koy. Hayır, öyle koymayacağım. Ben koyayım.
Şöyle göstereyim. Çok güzel gözüküyorlar.
Ma. Ben de kalanları yiyeceğim. Tadacağım yani.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu 180 derece ısıda yaklaşık 20 dakika pişiriyoruz.
Tadı çok güzel.
Evet.
Gösterelim.
180 derece şöyle pişerken gösterelim şöyle.
Hatta
Evet. 180 derecede ve yaklaşık 20 dakika pişirdikten sonra kurabiyeniz hazır oluyor. Afiyet olsun. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.